Böyle mükemmel bir sistemle insan vücudunun değişimi, dönüşümü ama dış ortamla münasebettar, rızıkla münasebettar bir şekilde efendim dikkatli ayak atılarak adeta böyle bir işlemin gerçekleştiği bir zamanda eğer biz vücudumuzdaki zerreleri, bu şekilde hareket eden zerreleri, Kadir-i Ezeli'nin kanunuyla hareket eden küçücük memurları veya bir ordusu, yani bunlar eğer Kadir-i Ezeli'nin Cenab-ı Hakk'ın onlara vermiş olduğu vazifeyle hareket eden, o kanunla hareket eden küçücük memurları ve ordusu olduğunu kabul etmezsek, o zaman ne olur? O vakit senin gözünde çalışan her bir zerreye öyle bir göz lazım ki senin mecmuu cesedinin her tarafını görmekle beraber. Yani o gözdeki zerre, o gözdeki atom bütün vücudun her tarafındaki efendim gidişatı, vaziyeti, durumu görmekle beraber münasebettar olduğun bütün kainatı dahi görecek bir gözü ve bütün senin mazi ve müstakbel nesil ve aslı ve anasırının menbaalarını ve rızıklarının madenlerini bilecek, tanıyacak 100 dahi kadar bir akıl vermek lazım geliyor. Yani az önce konuştuk. Dışarıdaki ortamdaki ısı yükseldiğinde efendim vücuttan terleme yoluyla, buharlaşma yoluyla atışı sağlamak için o vücut derimizdeki gözeneklerin genişleyip fazla ısıyı dışarı atabilecek bir özellik. Yani o zerrelerin dış iklimi de bilmesi gerekiyor. Dış alemi de bilmesi gerekiyor. Gıdalarla aldığımız çeşitleri de bilmesi gerekiyor ki ona göre bir pozisyon takınması gerekiyor. Evet. Senin gibi bu meselelerde zerre kadar aklı olmayanın bir zerresinin, o zaman her bir zerreye bizim 1000 eflatun kadar bir ilim ve şuur vermek 1000 derece divanelik ve hurafeciliktir. Yani bir zerrenin bunu yapabilmesi, kendi kendine bu pozisyonlara girebilmesi, diğer bütün vücuttaki zerrelerle irtibatlı bir şekilde bunu yapması aklen kabul edebileceğimiz bir şey değil. Onun için bizim bu kendi kendine oluyor, zerreler kendi kendine bu işi yapıyor dememiz, diyebilmemiz akıl sahibi bir insanın söyleyebileceği bir iş değildir. Onun için bizim yine dönüp dolaşıp buradaki ifadesiyle efendim bütün vücudumuzdaki o atomlar, o efendim moleküller, o bileşikler, o hücreler, o organlar ve dokular Kadir-i Ezeli'nin kanunuyla hareket eden küçücük memurları ve bir ordusu olduğunu kabul ettiğimiz takdirde ve Allah'tan gelen o emirleri efendim yerine getirdikleri zaman meselenin kolaylaştığını ve bu gidişatın, bu mükemmelliğin efendim suhulet peyda ettiğini görme imkanımız olacaktır.